Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oda, yani ev turu yapacağız. Hemen şurada böyle sabunlar var. Banyo burası. Burası, burada televizyon var. Televizyon bu arada. Mesela dergi bu televizyon. Dergi değil de bu televizyon işte. Sonra burada böyle çekme yeri var. Burada böyle koşu yeri var. Allah. Burada oturma yeri var ve burası böyle.
Selam, bugün tırnak yaptırmaya gidiyoruz. Şimdi size gösteriyorum.
Bakın bunlar şu an demin oyun oynuyordum. Sonra işte burası var. Böyle mesela.
Aldı.
Evet, durabiliyoruz.
Şeytanlık yapayım. Ona vereyim derken vermedim.
Böyle. Sonrasında burada bak makyaj odası var. Burası da yatak odası, böyle yatıyorlar yani. Öyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Tırnaklarım bir efsane.